Artık sizin bu didişmelerinize müdahale etmek zorundayım. Burada taraf tutmayacağıma söz veriyorum. Elimde kim ne demiş tutanaklar var. Patlıcan biber hakkında ne söylemiş? Biber hiç de göründüğü gibi değil diyor. Tatlı zannediyorsun, bir de bakıyorsun acı çıkıyor diyor. Yani sağ gösterip sol vurmak gibi bir şey. Biber de diyor ki bu benim savunma mekanizmam diyor. Ben patiş kadar uzun ömürlü değilim. Onu pişirmeden yemiyorlar ama beni dalından koparır koparmaz yiyorlar. Ben de kendime böyle bir savunma mekanizması geliştirdim diyor. O da kendince haklı tabii. Domates de diyor ki benim biberle olan dostum çok eskilere dayanır. Bu patiş mi patuş mu denen şey dedikodu yapıp bizim aramızı açmaya çalışıyor diyor. Patlıcan da diyor ki domatesin hiç konuşmaya hakkı yok diyor. O bir kere sebze değil diyor. Aslında bir meyvedir diyor. Sebzelerin arasında dolaşıp da kimseyi kandırmasın diyor. Domatesin de cevabı şu. Eğer ben bir sebze değil de meyve isem niye hep salataya kurban gidiyorum? Niye hiç elma armut gibi meyve tabağında bulunmadım? İddianın aslı yoktur diyor. Patlıcan da diyor ki siz ikiniz ona karşı bir komplo kurmaya çalışıyorsunuz diyor. Vallahi çocuklar ben bu işten bir şey anlamadım. Ne haliniz varsa görün. Benden bu kadar. Gel kaçma. Seninle sonra hesaplaşacağız. Dedim size. Taraf tutmuyorum. Hepinizi yiyeceğim. Bu berecilmiş ya. Bak patlıcan dedi doğruymuş. Tatlı diye geldi buraya. Acı çıktı. Yandım ya.